Buyur Fazıl Bey. Ali nerede çocuklar?
Mavi'yi görmeye gitti.
Bana bakın. O çulsuzları takıp peşine gelmesin eve. He?
Vallahi Ali'nin hatırı da olsa artık bu eve gelemezler. Yaptıkları şey affedilecek gibi değil.
Yaşa Fazıl Bey. Oh be, kurtulduk şunlardan. Eski günlerdeki gibi böyle biz bizeyiz, ne güzel.
Biz bize değiliz Birgül. Benim kızım yok. Cemal. Hiç mi merak etmiyorsun ya? Kızımız ne yer, ne içer?
Etmiyorum Safo. Etmiyorum. Bizi çiğneyip geçen bir kızı hiç tanımıyorum ben. Gitsin duvarları gemirsin. Gebersin acından.
Kalpsiz.
Safiye, bak şu kızın adını anma bana. Yemin olsun senin de kalbini kırarım ha.
Safiye, Cemal haklı. Bu kadar insan peşinden gittik. Affedeceğiz, evine geri dön dedik. Bizi dinlemedi. Gerisini de kendi düşünsün artık.
Baba polis hırsızları buldu mu ya? O da vallahi kaynadı gitti arada.
Henüz bir haber yok. Cemal, seni de bir ara ifadeyi bekliyorlar.
Kimi? Benim mi?
Evet.
E seni sen gördün ya adamları. Robot resim falan çizdirecekler herhalde.
Oğlum yani karanlıktı lan. Doğru düzgün bir şey görmedim ki. Neyse ya, aklımda kalan anlatırım artık. Ya şu senin laptop, telefon gitti neyse de. Yani annemin kasayı sıfırlamaları çok kötü oldu ya. Annem, o kasanın içinde ziynet dışında önemli bir şeylerin var mıydı ya?
Yoktu Cemal'ım. Çünkü benim için daha önemli olanların hepsini ben bankaya götürdüm. Banka kasasına.
Hadi ya.
Ya.
Ha. <laughs> Bak ya nasıl zeki kadınsın vesselam ya. Vallahi bravo, helal olsun ha. <clears throat>
Başka bir şey ister misin Fazıl Bey?
Aa yok Refika, iştahım yok zaten.
Ne oldu? Dövdün İlyas'ı, rahatladın mı? Öfken geçti mi? Hırsın geçti mi?
Yo. Tam olarak aldım sayılmaz. O ahlaksız sevdaya dua etsin. Yoksa onu var ya.
Ya ne biçim konuşuyorsun sen ya? Yakışıyor mu hiç sana? Dağ adamı gibi.
Öyleyim. Söz konusu karım olunca dağ adamıyım. Ne olacaktı? O terbiyesiz adam karıma aşk ilan edecek. Ben de oturacaktım, öyle mi?
Ben cevabını vermiştim Ali.
Tamam işte. Ben de bir cevap vermiş oldum. Rahat mısın burada?
Yani. Başkasının evinde ne kadar rahat olunursa. Ama Allah'tan kiracı kabul etmiş çıkıyormuş yarın. Biz de kendi gecekondumuza geri döneceğiz yani.
Mavi. Biz ne yaşıyoruz Allah aşkına ya? Sen burada, ben konakta. Nasıl olacak böyle?
Ne yapayım Ali? Seninkiler anneme o kadar ağır laflar söylediler ki. Gerçi haksız da sayılmazlar. Ama yine de hazmedemem ben bunları.
Dönmeyeceksin yani. E nasıl göreceğim ben seni?
Buraya gelirsin. Ne bileyim dışarıda buluşuruz.
Yeni yetmeler gibi parklarda, kafelerde mi buluşacağız?
Evet. Ne güzel işte. Gençler gibi flört ederiz.
Zaten millet önce flört ediyor, sonra evleniyor. Bizim tam tersi. Zaten neyimiz normal ki?
<laughs> Evet ya. Çok acayip bir çiftiz ha. Bayağı bir manyağız.
Öyleyiz evet. Çay güzel olmuş.
Afiyet olsun.
E artık bir tane daha ısmarlarsın.
İyi bakalım.